Peki vuruyoruz ondan ya. Az yavaş vurun.
Ya şu oyunda var ya, benim en çok zoruma giden şeylerden bir tanesini biliyor musun? Hani belki ondan daha çok zoruma giden bir şey yok da. Şu Python'la Techline 9 var ya.
Hı.
Onlar 90 günlüktü, 30'ar günlüğe çektiler ya.
Hı.
O bana çok koydu yemin ediyorum. Vallahi bak.
Abi tekten güzel bir şey. Gelme. Dermişim gel. Dur ama dur. Hile olabilir dur.
Yoktur ya zannetmiyorum.
Kresken. Baksana Discord'a.
Deneyelim bence.
Discord'a baksana.
Kanka yetişmez ki. Bakayım ben.
Gel abi gel ya gel. Bakarız hileyse.
Gel lan gel.
Göte giren şemsiye çıkmaz.
Herkes aynı yerinde zaten.
Oğlum 3 yıldır aynı kelimeyi kullanıyorum ha Emre.
İnsan alışkanlığından vazgeçemiyor.
A'dayım gene ben.
İnşallah hile değildir ya.
Berkay cam bombası sende kanka.
Geldim pardon. A'ya alışmışız. Geriden kaldım.
Hı. Tran yok.
Planta bomba.
Orta düştü, orta düştü. A'ya doğru geliyor.
Dön.
A'da geliyor. Amına kodum sistem vurdu ya.
Hile mi lan bu? Sistem vurdu.
Şeyin sesinden bomba. Varilin.
Bunlarda bir şey var, ben size söyleyeyim.
Bomba kuruldu.
Helal lan.
Helal oğlum.
Plant galiba.
Helal.
Helal be.
Orta.
Ah be.
Helal helal.
Ah be.
Helal iyi değil.
100 can vardı orospu çocuğu ya.
Olsun hadi.
Daha sağlam abi.
Görev başarısız.
En azından temiz olduğunu öğrendik.
Hı?
Bu da bir şeydir. En azından temiz olduğunu öğrendik.
Oturan yok kanka. Var mı ayolu?
A yola, A yola, A.
Salla bombanı.
Attım bombayı. Döneyim ben mi Berkay?
Dön.
Tamam. Emin misin?
Helal.
Geliyor. Neyse döndüm Berkay Bey'e ya.
Tamam. Bir sıkıntı yok.
İkiler şu an. Biz alırız bunları ya. Geliyor Berkay bizde. Geldi. Yakın Berkay.
Tamam. Girdim.
Tamam geri çekil.
Kapı arkası.
Helal. Beyza.
Ben geri çekildim.
Attım desteğimi geri geldim.
Tamam geri çekildim.
Orta bir var.
Kaç canımı?
20.
Tam kafadan.
Helal.
Tamam. Tamam, ben ses almaya çalışacağım.
Tek mi kaldı? Kal orada, kal orada kal.
Ses vermiyorum ama CTRL'e gidiyorsa bilemem.
Tamam, sıkıntı yok, ben sıkacağım zaten ilk.
Beyza. Kendi Beyza'nı. Ortaya geliyor.
Mecbur oynayacak.
Ortada. Ortada.
Ortaya geliyor.
Açayım mı ben buradan?
Git git ortaya git sen.
Hayır.
Abi ne oluyor ya?
Ortada ortada. Ortada.
Tamam kapattım. Base'ini kapat.
B'ye doğru geliyor. B'ye doğru geliyor.
A geçti.
Helal.
Helal.
Arkadan sıkınca bana döndü, sen vurdun.
Abi CS lag girip duruyor bana ya.
Bu maç bayağı bir uzun süre yetiyor.
Yani.
Orta canaz. Orta canaz.
Geç ortaya.
Aa.
B de var. B gir.
Helal.
Güzel. Ortaya dön.
Döneyim mi?
Dön.
Ortaya bakan var. Ortaya bakan var.
Orta bende.
Orta kapının önünde.
Bug'a yapmış. B'de bir tanesi, göstermeyeceğim. Canımın vurursam buradan vururum.
Alperen ortaya dikkat.
Ben B'ye dönüyorum. B giriyor. B giriyor.
Beyza 2 kişi ya da 3 kişi var.
B geliyor. Çok iyi.
Helal olsun.
Güzel, sakin.
Bir kişi daha var orada.
Oo, tek attı. Tek attı. B girdi, B girdi.
Ortada ortada ortada.
Helal.
Tamam, biri B'ye girdi, gösterme.
Beyza çıktı.
Avgun nerede?
Bomba kuruldu.
Onur abi bizim base'deyim. Nerede oynayacaksın?
Ne?
Onların base mi oynayacaksın?
He.
Onlar B'de oynadı.
İyi lan.
Tamam ben bizim base'deyim. Yavaşça gidiyorum.
Bekle Emre, bekle, girme Emre, bekle. Emre gir.
Bekleyemem, adama destek atacağım. Ah be. Plante.
Biri plant değil.
Yapmış.
Tövbe yarabbim.
İçeride zannettim, dedim ki plante vurayım, Onur abi destek atayım.
Bir içeride de kaçtı.
Görev başarısız.
Onu vursaydım iyiydi.
Abi orta daha sağlam tut da. Hani abi işte bir şey yaparız da orta dışına destek veremiyorum çünkü hani B'ye de bug'a yatıyor şerefsiz.
Oturan yok kanka. Ya bomba atayım mı? Ya da tanka. Orta tanka.
12 can kaldı.
Ah siktir ortaya canı çok az ama ya.
Ben geçtim.
Berkay
Ama bende
Destek destek destek.
B var.
can yok.
B. Orta oturdu. Geri gel kanka, geri gel, geri gel. Geldim.
Geri gelemiyorum. Gelemiyorum oğlum. Gelemiyorum.
Kanka orta düştüydü, ona gittiydim.
Ben ortadayım, tamam. Can yok ama olsun. Direneceğiz. Orta. Girmedi de. A yolu. Ortada. A yolu girdi. İki kişi var.
Moa'ya karşı oynayamayacaksın ki gitsene. Ya bu çocuk. Oğlum ses duyuyorsun. Olgun varsa içeri girersin güzel kardeşim.
Duymuyorum oğlum, duymuyorum. Duymuyorum da.
Kaçamadım ya.
Ya kanka bak az beynini kullanarak oynarsan hani daha adam vurursun yani. Oraya durmanın bir anlamı yok.
Görev başarısız.
Adam sana olayla gelecek. Anladın mı? Oraya durmanın bir anlamı yok. Orta abi orta. Orta.
Yine mi düşürdünüz lan?
Ben gitmeden adam gitti. Abi düşüyor abi. Yapacak bir şey yok. Şu oasızlık bitiriyor beni ya.
Oturdu.
Kas bombası.
B'ye döndüm. Nereye düştü?
Gitti B'deki gitti.
A var. A3 var.
Ben B'yi bıraktım abi.
A girdi.
Ananı sikeyim gelmiş orospu çocuğu ya.
A girdi, gösterme. Yuşa gösterme. Tek başına gösterme güzel kardeşim ya. Bırak girsin ya.
Kaç kişiler?
Bomba kuruldu.
Ortayı bir tutamadınız ben.
Geç abi sen. Sen geç hadi.
Ben geçeyim, tamam. Tamam kardeşim geç.
Geç ortaya be.
Hadi geç sen ay.
Tamam hadi bir yer sen geç.
Tamam hoş geç.
Tam kafadan. Görev başarısız.
Ya o oynadığın yere bakar mısın Alperen? Allah aşkına bir git ya.
B var.
B geldi. Yakın.
Alperen kal abi. Orada kal.
Oturdu bombaya.
Gir içeri gir.
Ya bak çaprazda perde yiyorum ya. Hani yok birinin.
İkisinin yok.
Alperen kaldı orada.
B geldi.
Hı hı.
2 var B ya da 3.
B giriyor, B giriyor, B'den, B'den, B'den.
Koşulur abi, 2 3 B var.
Gelin.
Girdi.
Girmedi girmedi.
Onur'un sesiymiş ki o.
Nerede adam?
Orta tarafına göstermeyin abi. Onur abi.
Ortada adam.
Girdi.
Ulan Onur kaldır güldür gel diyorsun ses karıma katı
Ananı sikeyim seni silah gibi. Canı yok.
Bomba kuruldu.
Plant arkası. Plant'ın arkasında var.
Hele.
Çöz. Çöz, çöz, çöz. Çözemezsin. Direğe doğru aynen aynen. Çöz, çöz, çöz.
Bomba
Helal lan.
Helal.
imha edildi.
Adam neredeydi acaba?
Güzel aldım ben.
Kendi base tarafında ya. Camdan baktı da göremedim.
Görev başarılı.
Bir elde alalım da bir şeyler yaparız.
Orta amına soktumun oğlu.
Ortayı çok pis vuruyor ya.
Ben dönüyorum ben.
Makro sıkıyor piç be ya.
Adam ağzıma bomba sokuyor. Gösterme.
Helal.
Geleyim mi B'ye?
Yok daha değil.
Adam orta gösterdi.
A yolu bir var.
Bayağı yaklaştı dikkat et.
Ses kimden geliyor ya?
Canı gitti. Anladım.
Helal oğlum.
Yine canı gitti. Öyle.
Helal oğlum.
Çok iyi.
B'de adam.
Döndüm ben. Orta.
Berkay gitme.
Hala B'de. Ha bizim adammış lan.
A döndü. A döndü. A'da canı yok. İki mermi sıktım ama. Geldi. Alperen önünde silah bıçak.
Nerede?
Süresi yok ya.
Süresi yok. Göz zorlama zorlama.
Bıçak gösterme. Kaçın abi kaçın.
Zaten.
Benim şu kaç tavuk var?
Lan oradan gidilir mi?
Nerede?
Orta.
Oradan gidilir mi daha?
Nerede adam?
Ortada ortada.
Önünde. Helal be.
Helal.
Bu adamlar laktı bir daha girmeyelim şunlara.
Hadi abi bu elde alalım.
Canı yok. Orta.
Aa. A var.
Helal be.
Tankın orada, tankın orada. Helal.
Helal oğlum.
Güzel bir tane daha A yolu vardı. A yolu vardı.
Dolapta. Ha siktir beni vurdu dolapta.
Gösterme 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 gösterme.
Dolapta, dolapta. Alperen.
Aferin be.
Alperen. Dolap nerede?
Demek ki neymiş?
Görev başarılı.
Ortayı Onur abi alacak.
Abi duymuyorum vallahi duymuyorum.
B geldi geldi geldi.
Koş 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 koş.
2 3.
Silah var.
Helal.
Canı yok. Nereden geldi bu?
Orta orta. Ortada şu an. Ortada. Berkay.
Avgumla analarını siktim fark ettiniz değil mi?
<laughs>
Görev başarılı.
Abi. Bunu başta yapsaydık iyiymiş. Bir yerde alım yapamadık.
Hangini?
Bir yerde alımını.
Ya ben orada durum da hatayı ben şeyde yaptım. Uzaktan ovala kesiyorum. Yemiyor bu sefer.
Al işte.
Bekle.
Hay lagını sikeyim seni ya. Tankın orada.
Vallahi ya. Bir tane A'da vurdum ben. Birinde canı yok.
User in your channel timed out.
Bir şey diyeyim, birinin canı çok az ha.
Ben neyden korktum biliyor musun? A infosu geldiği için B'ye yakın alabilir. O alırdır. Giremem diye.
B'ye girebilir miyiz biz?
Ama sen girersen ben denerim. Sen de o A var çünkü.
User joined your channel.
Kanka biri bir mermi ya. Ona göre.
Geldim ya.
Ben istersen flashlayayım, sen gir bekle.
Yok, bende de olur.
Bekle abi. Gir abi.
Sağında Onur. Sağında. Sağında Onur sağınızda.
Sol.
Helal.
Helal. Bunun canı yok, bunun canı yok, bunun canı yok.
Helal be.
Ama laglı, çok laglı, dikkat edin.
Orta herhalde, orta herhalde. Bir de zıplasana bir orada.
Tamam. Tamam, tutma tutma gösterme.
Bomba kuruldu.
Bir mermi lan.
Helal.
Helal.
Kanka bunun bir lagı var.
Gel.
Ortada canavarıyla
Oğlum diyorum ya şu laklara girmeyelim diye.
3 el mi? 2 el mi alacağız?
Görev başarılı.
Kaç el alacağız? 3 el mi?
5.
maç alacağız işte ya.
5.
Üçünde ping zaten düşük. Başkanda da vardır muhtemelen.
A'da vurdum, A'da vurdum birini.
Hayır hayır.
Arkanız bende. Bizim base bende.
Helal be oğlum.
Kafadan. Bomba kuruldu.
Kendi şeyine o.
Nerede?
Ortada, ortada.
Öldü. Eyvallah.
Aynen.
Abi A gidiyorum, beni yakalayamıyorlar ama bombayla uçuyorlar işte.
Bir girişim var, görmeniz lazım.
Hadi abi.
Bak kapıya sis atıyorum, göremiyor.
Flashladım ben içine.
Lagım var ya. Orta var.
Kanka B tutuyor, canı sıfır.
A'yı bombaladım.
Aa, içeride bir tane daha var.
Oha!
Ulan tek mi kaldım ben?
A'yı üçledi ya.
Adam uçtu, içimden geçti, havada vurdu.
Kanka B tek tutuyor, canı sıfır. Aa, ne oluyor lan öyle?
Görev başarısız.
Ya sikeceğim oyunu.
Oyun arkadan geliyor benim.
Bir şey diyeceğim. Girerken plante de bomba bırakın. İçeriye de köşeden bomba atın.
Kanka bırakıyorum da.
Kardeşim attım da uçtu pezevenk üstümden, bildiğin içimden geçti ya.
Uçmuyor.
Abi.
Bu kadar göstermeyin.
Tamam, ortaya gösterme. Alper abi gösterme. Kal orada.
B açılmış.
Aa
B açık. Arkanız geldi.
Nereden geldi? Geliyor. Soldan bizden geliyor.
Arkaya bakıyorsunuz diye hiçbir şey yapmıyorum.
Geldi.
B yapalım ya bu elde.
Evet adamlar çözdü. Seri yapmayalım abi. Bekleyin. Düşüre düşüre bekle.
Aslında şu ortaya bir kalabalık girsek var ya.
Bekle. Bekle bekle bekleyin abi. Benim seyircim var. Ben bir kişiyi düşürmeye çalışayım. Bekle. Base'den ayrılma. Bekle bekle bekle. Bombalar da aslında. Bekle.
Ha bak orospu çocuğu düştü.
Güzel.
Bir açılalım tutuyorum şu an.
Tamam bekle.
Ama oynayacağımız zaman söyleyin bak. Sonra şey yapıyoruz. B açılıyor, B açılıyor. Bende. Gösterme.
Caner.
Vurdum.
Gir. Gir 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 gir.
Arkanızı aldım. Bu kadar.
Bu kadar.
Çabuk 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 çabuk.
Kurtulun.
Seri.
Ulan B'si bir H'si var ya.
A girin abi şimdi. Şimdi A gir. A gir şimdi.
Aslı geldi amına koyayım.
Girdi.
Geldi ya.
Görev başarılı.
Tamam bekle. Bekle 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 bekle.
Ben yine açılanı
Base bekle.
Acele etme.
bekliyorum.
Nereye gireceğiz? Son el mi?
Hayır.
Değil değil.
Yok, iki elde alacağız.
Sonu başını al. Aynen.
Abi adam bombası gözükmüyor ya. Lagım var benim.
Gözükmüyor cidden.
Ortada.
Kanka onun var, senin yok.
Tamam tamam.
Uçuyor ya.
A mı oynayacağız, B mi oynayacağız? Karar verin.
Bir yere düşürürsek.
Helal. A oynuyorum.
O gel ortaya.
Kanka B
Adam da çıktı.
Plante canı şey kastı.
Ortadaki nasıl?
İkisinin daha canı yok.
Hayır sikeceğim klavye sesinizi ha.
Hayatını yalanlat orospu çocuğu.
Görev başarısız.
Abi yavaş yapacağız.
Outlaw'u TC'li kim var?
Can gitme. Yiyeceksin şimdi bombayı, gitme. Bomba geldi. Dikkat edin.
Emre geldiğinde söyle.
Bekle.
Bug'da var.
Gösterme. Perdeden vuruyor ya.
Aa, o ne lan?
B yolu açıldı, B yolu açıldı.
Helal be.
Orospu çocuğu.
Çok iyi, 2-2.
Onur abi beni vuruşu gördün mü?
Onların base'den A gir abi.
Bir dakika tamam.
Helal.
Nerede?
Kuruyorum A'ya. Gel içeri.
Tamam.
Aa boş abi.
Ben onların base'ini kontrol edeceğim.
Bomba kuruldu.
Kapıdayım. Orada mı adam?
Yok yok.
Burada adam. Burada base city'sine geliyor.
Sen gösterme.
Helal be.
Helal be. Perdeden yedik biz be kardeşim orada. Amcık tövbe yarabbim.
Güzel aldık abi.
Beni vuruş çok saçmaydı.
Eline sağlık.
Sakinleşelim mi, ne yapacağız, ne edeceğiz?
Yavaş yavaş yine.
Bak şimdi bir
Abi B her zaman açılıyor, bir şey değil mi? A'ya girince de açılıyor, normalde de açılıyor bence.
ortada iki kişi duruyor, biri A merdivende duruyor, yakın duruyor.
Ben bekliyorum B'yi.
Şu an B'deki var.
Bug'da.
Gösterme Alperen. Alperen gitti. Oraya geçmem bir şey fayda etmez kanka. Orası beleş yer. Alperen. Bak.
Aa, beni buluyor. Hepsi beni buluyor yani.
Orta mı oynayacağım?
Orta 2 var. Orta 2 varsa B tektir. B oynayalım abi.
Bence A'yı yoklayın.
B'de bir kişi garanti var, ikiyi de duyuyorum arada.
Bence B'ye girin, B'ye girin.
İki mermi can yok. Sakin.
Adam tavuk. Ben doğa var.
Helal.
Çok iyi. Gireyim mi B?
Orta bir vurdum. B'nin canı. Kanka B'ye girmeniz lazım.
Bekle.
Bekleyin, flashlayayım ben. Bekle.
Bekle o zaman. Bekle bekle, ben de doğru.
Bence sisleyeyim. Direkt karşıya geçelim.
Siz aynen onu yapın.
Ya abi.
Gir abi, gir gir gir. Can abi git, Can abi git. Arkaya alacağım ben. Git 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 B'ye git. Can abi. Can abi git.
Kutular orospu çocuğu be.
Nerede abi?
Can abi duymuyor musun?
Ne duymuyorum, anlamadım.
Tamam abi.
Ne dedin sen?
Geçti bol pazara. Başarı başarı gitti.
Orta bir var.
Süremiz kalmadı ki.
Gir A'ya sen.
Tam kafadan.
Gir gir gir.
Açık kuruyorum. Geldi orta, geldi orta.
Helal.
Helal be.
Adamsın bu oğlum.
Kuruldu.
Orta geldi.
Orta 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 orta.
Lan attım bomba bana
Göstermeyin.
Tam gösterme sen gösterme.
geldi amına.
Sen uzuna git.
Tamam.
Ortada gördüm.
Ben abi dual.
Uzuna dikkat.
Koştam uzuna geçebilir. Dikkat edeceğim.
Abi yapma.
Duydum duydum, bir dakika dur. Amına kodum.
Helal be.
<laughs>
<laughs> Bak bak adam Mevlana gibi görüyor.
Mavi takım kazandı.